Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle su böreği deneyeceğiz. Evet, bunun için gerekli malzemeler altı yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, üç üç buçuk su bardağı da un. Gene siz unu e, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre ayarlarsınız. Öyle katı bir yum-, e, hamur yapmayacağız. Nasıl bir hamur yapacağız? Biraz ele yapışır bir hamur yapacağız. Su böreğine asla sıvı yağ ve yoğurt gibi malzemeler girmez. Şimdi bunları çırpalım. Yumurtalarımızı çırpıyoruz. Evet, deneyeceğiz dedim. Ben de sizinle birlikte ilk defa yapıyorum. Bakalım becerebilecek miyim? İnşallah güzel olur. Evet, unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Hemen elimi vurmayacağım. Elim hemen batmasın. Önce bir toparlayalım. Hatta tahta bir kaşık yardımıyla devam edelim. Evet. Şöyle tahta bir kaşık yardımıyla şöyle yapalım. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim ki birden koyu, katı şey olmasın, sert olmasın hamurumuz. Biraz sonra da elimizle yoğuracağız. Evet. Hamurumuz, hamurumuzu yoğurduk. Hamumu ne ya? <laughs> Evet. Bakın ele yapışıyor. Azıcık unla zaten birleştirirsek yapışmayacak bir hale geliyor. Evet, şimdi bezeleri ayıracağız.
Bir tepsi alalım. Yaptığımız bezeleri içine koyalım. Az bir şey un serpmek istiyorum şöyle tezgahıma. Evet. Küçük küçük şöyle bezeler. Hani büyüklüğü küçüklüğü size kalmış bir şey bezelerin. Nasıl isterseniz. Evet. Az bir şey şöyle hafiften un yardımıyla, çok unlamayacağım. Yuvarlayalım, şöyle koyalım. O dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım sonra. Ben mandalina büyüklüğünde biraz tuttum. Hatta ondan da biraz küçük yaptım. Küçük bir tepsi yapacağım için yeterli. Evet, ben e, fırın tepsisinde yapacaktım ama az yapacağım için borcamı aldım. Borcamı yağladım. Size önce şöyle bir kat ince açtım. Önceden bunu böyle koyuyoruz şimdi. Bir kat bu şekil koyuyoruz. Şimdi bunun üzerine eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ karışımı süreceğiz. Evet, erittiğimiz margarin ya da tereyağı ile ve içinde yarım çay bardağı sıvı yağ ile şöyle bir yağlıyoruz hemencik. Hemencik. Oruç bugün bana böyle, bu aralar konuşamıyorum. Heh, evet. Birinci kat tamam. Şimdi yağımızı bir kenara alalım. Din, e, dinlendirdiğimiz bezelerden şunu şöyle çıkaralım. Dinlendirmiştik ya, şöyle çıkaralım.
Dur anneciğim. Gel bir yer kaldı şurada.
Bir beze alayım şöyle. Biraz unlayalım. Hemen açıyoruz şöyle.
İsterseniz kıyma harcı koyabilirsiniz içine. İsterseniz peynir. Yalnız bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa zaten siz de düzeltirsiniz. Kıymalı harcın içine soğan koymuyorlar su böreğinde. Evet, yapışmaması için biraz unluyoruz. Evet, açtığımız hamuru şöyle bir bismillah diyerek şöyle suyumuza bırakıyoruz. Suyumuzun içinde bol tuz ve sıvı yağ var. Tuz hamurumuzun parçalanmaması için mutlaka onları koyalım. Suyumuzda sıvı yağ ve bol tuz var. Böylelikle hamurumuz parçalanmaz inşallah. Evet, birkaç dakika içimizden otuza kadar sayıyoruz. Evet, otuza kadar saydık tahminen. Şimdi şöyle hamurumuzu alıyoruz. Süzün süzelim. Hemen soğuk suya bırakıyoruz. Şok etkisi yaratıyoruz hamurumuzda. Bakın görüyorsunuz. Yırtılma olmadı. Bakın. Şu şekilde yaparak suyunu alalım. Evet, şimdi hamurumuzu Gel şöyle bakalım Irmak. Açtığımız hamuru şu şekilde yine böyle serelim. Her katına mutlaka margarin ya da tereyağı erittiğimiz var ya, onu sürüyoruz. Margarin ya da tereyağı. Ben margarin erittim ve sıvı yağ ile karıştırdım. Aynen bu şekilde sürüyoruz. Evet, şimdi bir katını daha açacağız. Evet, siz, evet size tekrar gösteriyorum. Bismillah. Şöyle suyumuzu, hamurumuzu koyduk. İçimizden otuza kadar sayalım. Evet, şimdi alalım yavaşça. Süzelim suyunu. Ee, bir püf noktası daha var. Ee, suyunu bir kere değiştirin çünkü su un oluyor. Evet, şimdi hemen soğuk suya batıralım. Bir şok etkisi yaratalım hamurumuza. Evet. Evet. Hamurlarımızı serdik. Parçalamadan dikkatlice. Şimdi iç malzemesini, elinizde hangi peynir varsa, bende süzme peynir vardı. Sürme peynirler oluyor yani. Onlardan kullandım. Şu şekil. İçini bol seviyorsanız bol koyun. Eğer az seviyorsanız az koyun. Şu şekilde. Evet. Bir defa koyacağız zaten peynirini. O yüzden ben bol koymak istiyorum. Peynir ağza gelsin istiyorum. Eriyecek zaten sıcakta. Bendeki peynir. Ne oldu oğlum?
Abla gel.
Abla gelecek, dur.
Abla! Gelsene.
Daha sonra yine üzerine de tekrardan açıp az önceki yaptığımız teknikle <laughs> Dur kızım. Emir dur oğlum, ablanı çekme. Oğlum o benim kameramanım. He?
Git.
Tamam. Şimdi tekrardan hamur açıp tenceremizdeki suda az bir şey haşlayıp soğuk suda şoklayıp üzerine sereceğiz.
Gel, gel.
Evet, son hamurumuzu da serdik. Ne yapıyoruz? En son yine bu şekilde her yerine tereyağı sıvı yağ karışımı yağımız ile karıştırıyorum. Şöyle şu şekilde heh. Her yerine sürüyoruz. Yağımızın dibine çöken tortular, şunları görüyorsunuz. Bunları sürmeyelim. Onlara dikkat edelim. Çünkü fırında bu sefer üzer, üzerleri böyle siyah olur. Yanmış gibi olur. Şöyle, evet. Her yerine sürdük. Evet, yapacak olanlara, yapmaya niyetlenenlere şimdiden kolay gelsin. İnşallah beğenirsiniz. Hayırlı Ramazanlar. Evet, su böreğimiz pişti, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ne yapıyorum? Şöyle kağıt havluyla önce üstünü kapatıyorum.
Yanmıyor.
Daha sonra bir havlu yardımıyla tekrardan şöyle, çünkü hani havluları yıkıyoruz ya, deterjan sinmesin diye alta ben şey koydum. Kağıt havlu koydum. Evet, yapmak isteyenlere, yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.